Yatırım yapmadan kripto para kazanma. Kripto paraların popülerleşmesi ile birlikte, yatırım yapmadan da bu varlıklardan kazanç elde etmek isteyenlerin sayısı arttı. Neyse ki, yatırım yapmadan kripto para kazanmanın birkaç yolu mevcut. FreeBitco.in, ücretsiz Bitcoin kazanma platformu. Açıklamadaki link üzerinden kayıt olun, hem referans avantajı hem de ücretsiz Bitcoin kazanma avantajı yakalayın. Bitcoin, son yıllarda popülerliği artan ve birçok yatırımcıyı cezbeden bir kripto para birimidir. Bitcoin'e yatırım yapmak birçok farklı şekilde yapılabilir. Bu yöntemlerden biri de FreeBitco.in gibi platformlar aracılığıyla ücretsiz Bitcoin kazanmaktır. FreeBitco.in, 2013 yılından beri faaliyet gösteren ve kullanıcıların her saat başı ücretsiz Bitcoin kazanma imkanı sunan bir platformdur. Basit ve kullanımı kolay arayüzü, çeşitli bahis seçenekleri ve bonus sistemi ile öne çıkan FreeBitco.in, ücretsiz Bitcoin kazanmak için ideal bir platformdur. FreeBitco.in nasıl çalışır? FreeBitco.in'de ücretsiz Bitcoin kazanmak oldukça basittir. Her saat başı, "Roll" butonuna tıklayarak rastgele bir miktarda Bitcoin kazanma şansınız var. Kazancınız, bir kapça çözmeniz ve bir sayı tahmin etmeniz sonucunda belirlenir. FreeBitco.in'in özellikleri: Her saat başı ücretsiz Bitcoin kazanma imkanı. Basit ve kullanımı kolay arayüz. Referans bonusu ve sadakat programı gibi bonuslar ile kazancınızı katlama imkanı. Uzun süredir hizmet veren ve güvenilir bir platform. Açıklamada bulunan link üzerinden kayıt olmayı unutmayın. Bol kazançlar.